Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle pijamalarla videoyu açtım ve geç saatte açtım. Saat altı buçuk akşam videosu olacak bu. Bugün anca başlatabildim. Pek keyfim yoktu. Ve dokuz gündür de video atmıyordum. Yani o arayı soruyorsunuz bana. Bu videoyu sonradan atacağım ama bu akşam video atacağım inşallah. Kendimi toparlayabildim şükür. Ee, çok ağır bir depresyondayım. Yani depresyon geçirdim. Hatta şu an hala biraz depresyonda gibiyim. Kendimi çok kötü hissediyordum bu dokuz günde. Haber veremedim sizlere. Kusura bakmayın bana. Şu an Yiğitan'ı uyuttum. Banyosunu falan yaptırdım. Erken uyudu bugün altı buçukta. Çünkü üç uyku uyudu gündüz. Ee, saat ta üç buçuktan beri ayakta. üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı buçuk, üç. Normalde yedi bizim gece uykumuz. O yüzden altı buçukta yatırdım. Şu an banyosunu falan yaptım. Uyuttum. İki kere falan buraya geldim. Oturma odasına videomu çekeyim diye. Ama ağladığı için tekrar gittim. Sakinleştirdim. Geri geldim. Baktım bir daha ağladı. Bir daha gittim. Şimdi kesin derin uykuya geçtik. Allah izin verirse inşallah. Öyle düşünüyorum. Bugün dedim ya şöyle pijamalarımla video başlatayım istedim size. Yani çok keyfim yok. Moralim bozuk. Neden moralim bozuk diye soracak olursanız, yani daha önce Instagram'da yazanlar oldu. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Beni şuraya aşağıya bırakayım Instagram hesabımı. Oradan takip edebilirsiniz beni. Niye moralim bozuk? Aslında annelikle alakalı birazcık moralim bozuk. Sürekli etrafımdaki insanlar, çok yakın çevremdekiler, işte sanki ben çocuğa bakamıyormuşum gibi, işte bakamıyorsan getir biz bakalım, bir çocuğa bakamadınız falan filan dedikleri için bunlar çok etkilendi. Üst üste geldi. Ben de doldum yani. Çok etkilendim, aşırı etkilendim. Sonra İsa'nın da bir iki lafına takıldım böyle. Şu an İsa ile biraz kırgınız yani. O yüzden çok moralim bozuk. Zaten annelik en hassas olduğum konu. Ee, annesi olmayan bir insanın bu şekilde böyle e, şeyler duyması insan zoruna gidiyor yani. Elimden gelebildiğince iyi bir anne olmaya çalışıyorum. Çok çok kitap okuyorum. Kitap okun, okumanın hiçbir faydası yokmuş gibi düşünüyor karşı tarafımdaki insanlar. Yani beni izleyenler ya da etrafımdaki insanlar. Öyle değil. Ben kitaplardan öğreniyorum. Benim başımda bir anne olmadığı için ya da etrafımda bana destek olup şu şekilde yapsan daha iyi olur diyen bir insan olmadığı için. E, gerçi ben onları da çok fazla dinleyeceğimi düşünmüyorum. Herkesin anneliği kendisine, çünkü herkes çocuk büyütmüş. Tamam, herkes büyüttüğü çocukla kalsın. Başkalarının çocuğuna annelik yapmaya ya da onlara akıl vermeye çalışmayın. E, ben sorarsam evet, ihtiyacım varsa zaten sorarım. İhtiyacım yoksa sormam. Ben onu araştırırım, öğrenirim. Ben de e, hiç kimse anneliği e, öğrenmedi yani. Hani bile, bilerek doğmadı. Herkes sonradan öğrendi. Ben de sonradan öğreniyorum. E, ilk bebeğim. O yüzden Allah izin verirse ilk bebek ve son bebek ol- ol- olacak diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, Allah zaman ne gösterir bilmiyorum ama Allah ne gösterir. Şu anlık tek düşüncem tek bebek, tek çocuk, onu eğitmek, maddi, manevi, bütün terbiyesini, ahlakını güzel yetiştirmek. Bunları istiyorum yani. O yüzden anneliğimle alakalı birazcık laf edildiği için çok zoruma gitti. Çok üzüldüm yani, aşırı üzüldüm. Biraz o, o depresyonlardayım. Üzülüyorum yani. Kimseden yardım bir şey beklemiyorum. Hiç kimseden beklemiyorum. Tek başımaydım. Her zaman tek başımaydım. Şimdi de tek başımayım. İyi tanıyor anlamıştır inşallah. Ay bak geliyor ağlama. Sanırım biraz desteğe mi alıştı bilmiyorum. Ninni söylüyorum yani. Ninni söylememe alıştı. Ya da sürekli buradayım diyorum, ona alıştı. Ağlıyor Yiğitan. Ben bir gideyim onu sakinleştireyim. Sonra tekrar geleyim devam edeyim. İnanır mısınız kaç kere gidip geldim hiç sayamadım bile. Bayağı oldu yani. beş kere altı kere falan olabilir. Karnı doymamış çocuğun, yazık. Karnını doyurdum tekrar. Bir uyudu. Şu şalı da ilk defa yaptım. Penye şal hiç tarzım değil ama yaptık yani şöyle bir şeyler. Cildim de bir bozuldu. Stres insanın en büyük düşmanı. Stres yapmamak lazım. Hiç kimsenin bana bir faydası yok. Sadece kendimin kendime faydası var. O yüzden kendi moralimi bozmamam lazım. Kendim için, çocuğum için. Neyse, böyle bir depresyonlardaydım. Yani bu lohusa depresyonu mu nedir artık bir fikrim de yok yani. Ondan mıdır nedir bundan oldu. Yani aslında çok farkındayım. Hormonlarımın bir anda, annelik hormonlarımın yükseldiği, hamilelikle beraber sonrasında bir anda düşüşe geçtiği. O yüzden vücudum afalladı. Demir eksikliğinden falan olabilir diyorlar. D vitamini eksikliğinden mi, demir eksikliğinden mi tam emin değilim ama doktora gidip vitaminlerime baktırmam lazım. Çok ağır depresyon gibi geliyor bana arada. Ama insanların dediği şeyler de gerçekten sinirimi bozuyor. Aslında normalde ben kimseye kulak asmam. Hiç umurumda bile olmaz. Ama yakınımda olan o insanlar olduğu için yani kimseyi kırmak da istemiyorum. Ama oluyor yani, insanlık hali. Bilmiyorum neden böyle olduğunu da anlamış değilim. Ama anneliğin, annesizliğin büyük bir etkisi var. O yüzden olduğunu düşünüyorum yani. Ama kimseye de ihtiyacım yok. Neyse yani böyle bir saçma sapan bir video oldu. <laughs> Derdim buydu yani. Aslında depresyonda gibiydim. Şu anda da bir tık depresyonda sayılırım. Ali sürekli çağırıyor, babası gel falan diye. Allah'tan o var. O da olmasa iyi ki o var. Tek destekçim. Yanımda olan tek insan o. O yüzden Allah razı olsun ondan. Yiğitan'ı uyuttum şimdi. Akşam işlerim var. Bugün kandil bu arada. Kandiliniz mübarek olsun hepinizin. üç ayların gelmesine çok az kaldı. üç aylar girdi zaten. Benim de kafa Ramazan'a gitti. Ramazan'ın girmesine çok az kaldı. Bugün kandil olduğu için camiye gitmek çok isterim ama Yiğitan olduğu için kesinlikle gidemem yani. Ama Kadir gecesi ne olursa olsun Allah izin verirse O gün e, şeye gitmek istiyorum. Camiye gitmek istiyorum. Bizim evin karşısında cami var zaten. Bugün Yiğitan'ı bırakabileceğim kimse yok. Zaten gece uykularından uyanır. Gündüz bir türlü olsa her türlü kucağına alır, susturur, oyalarsın. Ama gece olduğu için emmek için uyanıyor yani. O yüzden gidemem. Ee, evimin işlerini halledeyim. İbadet edeceğim bugün. Kandil olduğu için güzel dualar edeyim. Kur'an okuyayım. Şükür namazı kılmak istiyorum. Şükür namazı hiç kılmadım daha önce hayatımda. İki, iki rekat diye biliyorum ama yani hiçbir bilgim yok. Yanlış da olabilir. Lütfen yani şey yapmayın. Kötü şeyler yazmayın. Bilmiyorum yani. O yüzden abdestimi alayım. Güzelce namazımı kılayım. Bir şükür namazı kılayım. Kur'an okuyayım. Dua edeyim. Ee, çoğu kandilde e, duamı ediyorum. Elimden gelince biraz da Kur'an okumaya çalışıyorum ama namaz hiç kılamıyorum yani. Hani şükür namazı kılamadım. Bugün onları yapayım dedim. Evimin işi de ne var? Sabah kahvaltı yapmıştık. İsa dört on ikide kahvaltıyı toplayacağım masanın üzerinde. Tezgahım falan toplu zaten. Yiğitan'a banyo yaptırdım. Şurada salonda yaptırıyorum. Yani oturma odasında yaptırıyorum. Banyo çok soğuk olduğu için. Banyoda yaptırdığım zaman hani ben de banyo yaparsam ancak öyle o şekilde yaptırabilirim. Burada yaptırdım yani. İçerisi sıcak olduğu için. Burada burayı toplayacağım. Çamaşırlarım var. E, serilecek çamaşır teline. Onları sererim. Ondan sonra bugün güya rutubetlerimiz vardı banyoda. Ondan sonra oturma odasında bunları zaten ayda bir siliyorum ben. Onları sileyim demiştim ama vazgeçtim. Bugün kandil olduğu için kendime vakit ayırayım, ibadet edeyim dedim. Öyle yani. Benim elimden gelen bu. Ay hapşurmam geliyor. Hapşuracağım dur. <coughs> Ay elhamdülillah. Evet hemen şuraları toplayalım, götürelim banyoya. Sonrasında çamaşırlar serer. E, videomuzu bitiririz. Akşam rutinim bunlar. Yani bunlar ne yapıyorsam aslında onlar. Bir de puzzle'a başladım. Karşıda görünüyor. Puzzle yapıyorum. Ha bir tane de kargomuz var. Yiğitan'a aldığım kargo. Onu açarız beraber. Ama önce bir şurayı toplayalım. Şurası temiz su. Şöyle götürelim önce. Şu kovanın mesela halının üzerinde ne işi var? Bunu götürelim. Islanmış mı? Hiç ıslanmamış. Şurada bezimiz. Şunu katlayalım.
Buranın perdesi zaten her zaman açık durur genel olarak, yani güneş gördüğü için. O yüzden buranın perdesini önce bir örtelim. Bizi izlemesinler. <laughs> Zaten iki makine çamaşır yıkamıştım. Herhalde iki, tek makine, bir makine. Yok, iki makine, bir de çarşafları yıkadım. Şimdi beyazları yıkadım. Sonra daha çamaşır yıkamam. Zaten bunlar da bin derece, bin devire attığım için kolay, hemen sıkması çok oluyor yani. Bir de size bir şey anlatacağım. Sakın siz öyle yapmayın. Eğer çamaşır makineniz banyodaysa birisi, yani haberde gördüm, kim olduğunu bilmiyorum ama e, su iletken olduğu için çamaşır makinesi yüksek devirde çalışırken eski evlerde daha fazla oluyormuş bu. Akıma kapılıp banyodayken ölmüş. Kesinlikle çamaşır makinesi çalışırken banyoya girmemeye çalışın. Özellikle sıkma yaparken. Çünkü eski makinelerde e, borular var ya, su boruları demir olduğu için iletkenlik e, gösterip ve suda e, iletken olduğu için çarpılma olup ölmüş yani. O yüzden ben mesela çamaşır makinesi çalışırken giriyordum önceden. Ama bu haberi okuduktan sonra girmemeye çalışıyorum. Yani ya da çamaşır makinesini durduruyorum. O şekilde banyodan çıktıktan sonra zaten banyo kaç dakika sürüyor. O yüzden banyodan çıkınca şey yapıyorum. Çamaşırları hallettim. Şöyle bir tane kargom var. En son kargo açılım videosundan sonra bir tane kargom kalmıştı orada. O videom gelmemişti. Ay bu da ıslanmış. Dışarıda yağmur var, vardı. İnşallah ıslanmamıştır diyeceğim ama zaten ıslansa da sorun değil. Ben kıyafetleri genelde yıkayarak kullanırım. Sevmem hayatta şey olmadan, yıkamadan giyinmeyi. Yiğitan'a tulum aldım. altı on iki ay. Büyük tulum almıştım. Bir arkadaşımız da Instagram'dan yazmış bana. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Instagram'dan. Aşağıya bırakayım Instagram hesabımı. Oradan takip edebilirsiniz. Bana yazmış ki Fatma tulum alabilirsin. Ee, Ebebek'te bayağı indirim var. Oo, bu tulum büyükmüş. Bayağı büyükmüş. Lan ben bunu normalde altı on iki mi aldıydım ki? Şurada tok değerleri falan yazıyor. L C'den aldım. Bir önceki tulumumuz da L C'dendi. Onu e, ayakları vardı. Bunun ayakları yok. Bu tulumun ayakları yok. Bu Yiğitan'a aşırı büyük olur. Of, çok kötü kokuyor. Ben bir çeşit olsun diye iç astarı pamuktur diyor. Şurası çok önem veriyorum. Burası boynun altına batmasın diye. Şimdi bir açalım bakalım. Yine bir önceki gibi şeyle yandan açılmalı. İç astarı pamuk. Bir önceki de böyleydi. Aynısı, sadece bir beden büyüğü. Böyle gayet güzel. Arabalı aldım. Diğeri de sarıydı.
Güzel günlerde giysin oğlum inşallah. Seneye de giyer. on iki dediği için bayağı büyük aldım bunu. Bir önceki küçülebilir. O üç altı aydı. Ee, şu an Yiğithan dört aylık olduğu için iki ay falan daha giyer zaten kışın. Ama bunu bir, bir denerim ben bir. Olur. Ama yine çok içinde kaybolur. Zaten bir öncekinin de içinde bayağı kayboluyordu. Şimdi mutfağa gideceğim. Mutfağı halledelim. Sonrasında kahve içmek istiyorum ama kahve evde yok. Aliş bana sordu kahve alayım mı diye. İnşallah almıştır. Almadıysa abasından ödünç bir tane kahve alırım. Şey diyeceğim. Bir de Yiğithan'ın vücudundaki atopik dermatit dedim ya. O şükürler olsun geçti. Çok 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 azaldı. Yani vücudun nem dengesi yerine geldi. Şu Dalin'i kullanıyorduk şurada. Bunu ben pek bir etkisini görmedim ama Bioderma'nın, e, Bioderma diyorum her seferinde de Bioderma değil, Bepantol var ya, onun e, ne atopik ve çok kuru ciltler olana aldım ben. İçerisinde e, shea butter, e, tereyağı falan var herhalde, böyle tereyağı gibi bir şey kokuyor. Shea butter mıdır neyse ondan var yani, o saçlara falan kullandığımız var ya, ondan var. Gayet güzel nemlendiriyor. E, probiyotikli yazıyordu üzerinde yani. Onunla nemlendirdim, geçti ve en büyük etkisi ben yememe içmeme çok dikkat ediyorum. Ettim yani. Bir de süt alerjisi oldu herhalde Yiğithan. Doktora götürmedim ama büyük bir ihtimalle süt alerjisi neden olduğunu biliyorum. Bezinde, kakasında kan vardı. Bir gün boyunca full bezinde kan oldu. Ee, böyle bayağı kan oldu yani. Öyle pıhtı gibi böyle küçük. Bildim yani şey olduğunu, süt alerjisi olduğunu. Daha öncelerde de olmuştu bir kere falan. Ee, bayağı iki buçuk aylıkken falan oldu yani. Ya iki ya da iki aylıkken falan olmuştu. Ee, hemen geçti. Bir iki bezinde oldu onun. Bu, bu olduğunda bir gün full bezinde oldu. Süt alerjisi de var büyük ihtimalle. Doktora gitmedim ama bir sonraki gittiğim zaman soracağım. Şu an geçti. Ee, dikkat ettim diyetime. Süt ve süt ürünleri içerisinde bulunan paketli gıdalar olsun, kendim olsun süt ürünleri yemedim. İnek sütüne alerjisi olduğu için. Yani öyle biliyorum. Yani doktor değilim tabii ki ama yani tecrübe ettim diyeyim biraz. Kestim ve çok şükür geçti o. Hmm, kan geçti yani. Sonra o egzama içinde e, yumurta, yine süt ve süt ürünleri, fıstık, soya, e, atopik olan ciltleri daha da etkilediği için bunları da yemiyorum artık. Kahvaltıda inanır mısın? <laughs> Sabah akşam kızartma, patates, biber közlemesi, bunları yiyorum. Eğer siz de bebeğiniz atopik bir cilde sahipse kesinlikle fıstıktan, soya, içerisinde soya bulunan paketli gıdaların içerisinde bazılarında soya var. Soya yemeyin. Ondan sonra yumurta kesinlikle yemeyin. Süt zaten içmeyin. Bunlar tetikliyor vücudunu. Sen e, tabii ki yine hemen aman kestim bir anda vücudu düzelecek diye düşünmeyin. Ama zamanla düzeliyor. Bir de çok nemlendirmek lazım. Kuru bırakmamak lazım. Banyodan sonra hemen nemlendirmek gerekiyor. Vücudun biraz ıslakken nemlendirmek daha etkisi oluyor. Çünkü suyla beraber vücuttaki e, nemlendirici emildiği için E, nem daha fazla tutuyor yani. O yüzden banyodan sonra biraz bekletmeden vücudunu nemlendirmek gerekiyor. Böyle nemlendire nemlendire geçirdim yani. Benim tecrübelerim bunlar. Eğer aranızda bebeği olanlar ve atopik olanlar varsa ben böyle yaptım. Süt ve süt ürünleri zaten kesinlikle süt alerjisi olan bebekler annelerin emziriyorsa eğer tüketmemesi gerekiyor. Ama normalse hani mesela ek gıdadaysa o nasıl oluyor bilmiyorum. Bunu doktora eğer bir kere daha görürsem doktora gideceğim. Demiştim ki zaten sabaha doktora gideyim o günün sabahı bir daha görürsem diye. Sabah zaten düzeldi. üç dört bezde falan gördüm. Yani dört kere falan alt değiştirdiğimde. O da zaten iki saate, iki buçuk saate bez değiştiriyorum. sekiz dokuz saat falan etmiştir. Belki on saat olsun hani yani gün boyunca. O yüzden öyle olmuştu yani. Neyse benim çene açıldı mı bilirsiniz, konuşmayı pek severim. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve hype denilen bir şey varmış. Videoyu yükseltmek, diğer insanların önüne çıkarması için oradan hype'a basabilirsiniz. Ücretsiz bir şey yani, hani bir para ödemiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Aynı abone olmak gibi. Oradan videomu hype'layabilirsiniz. Yani beni yükseltebilirsiniz. İlk hype da ne demek oluyor herhalde? O, o an çok izlenen videoları ilk yüze giriyor herhalde. Öyle bir şey oluyor. Neyse ben gideyim şunun etiketini de çıkarayım. Bunu hemen yıkamaya atacağız. Bebeğe kesinlikle giydirmiyoruz. Kendi deterjanıyla yıkayacağız bunu. Ve bir de şey yapıyorum. Ha bir de onu söyleyeyim. Bak deterjanla yıkıyoruz derken Yiğithan'ın kıyafetlerini bir de durulama yapıyorum. Normal zaten kendi deterjanı var. Siveno'nun e, şey bebek şampuan, bebek e, deterjanını kullanıyorum. Ondan hariç de ben bir tane daha bir kere daha durulama yapıyorum. Bir saat falan yıkıyorsam kıyafetlerini ya da iki saat yıkıyorsam otuz derecede sonra bir kere daha durulama yapıyorum ki cildine temas ediyor ya. Onun da etkisi olmuş olabilir. Hani deterjan yine de ne kadar olursa olsun deterjan olduğu için etkisini gördüm yani. Şimdi gideyim mutfağı toplayayım. Sonrasında işimiz bitiyor herhalde. Oturma odasını falan topladım. Yatak odasını da topladım zaten. Her yerim toplu. Sadece mutfak toplu değil. Mutfağa gidelim. Mutfağa geldik. Işık bir kötü nedendir bilinmez. Şu ışığımı bir tık daha artırayım. Bir etkisi olur olmaz bilmem. Şuradan bir bardak su içelim öncelikle. Ek gıdada aldıklarımı yıkadım. Şuraya koydum. Hiç keyfim de yok normalde ama su içmek önemli. Susuz kalmayalım. Kahvaltı zaten toplu, bulaşık makinesi boş olduğu için bulaşık makinesine yerleştirivereceğim. <laughs> Elhamdülillah. Şu pijama takımını da normalde hiç sevmem. Ben bunu neye almıştım biliyor musunuz? Doğuma giderken almıştım. Doğumda giymek için. Üstünü giydim, altını giyemedim. Aliş bu pijama takımını hiç sevmiyor. Aliş'e kötü şeyler hatırlatıyormuş. Ee, beni o halde gördüğü zaman üzülmüş yani.
Ameliyathaneden geldiğim zaman gördüğü hali, şunu diyor giyip durma diyor, hiç sevmiyorum diyor, şunu diyor senin üstünde at şunu bir diyor. Ama ben de hiç giyemedim yani, bir iki kere falan giydim. Evde giyiyorum. Zaten pijama nerede giyeceğim? <laughs> Hayır yani böyle giyemedim doğru düzgün. Şu an kilo verme sürecindeyiz. O lohusa hissi bana da geliyor birazcık ama yapacak bir şey yok. O göbeğim gittikçe daha da iyi hissedeceğimi biliyorum. Kahvaltımızı göstereyim şöyle. Sabahtan kalan kahvaltımız. Şöyle sadece masa var. Başka da bir şey yok zaten. Kahvaltıyı da topladım mıydı benim iş biter. Sonrasında daha da saat geç olmadan namazımızı kılalım. Kur'an'ımızı okuyalım. Bir an Yiğithan'dan ses geliyor gibi geldi. Hızlandırılmış bir şekilde devam edeceğim videoya.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.
Arkadaşlar bulaşıkları hallettim. üç beş tane bir şeyim kaldı. Bunları yıkayacağım şimdi. Sonrasında aşağıya gideceğim. Yiğithan uyuyor. Aliş beni aradı. Avas dedi e, yemek yiyeceğiz gel dedi. Ben de dedim gelebilirim ancak şu şekilde gelebilirim dedim. Seni ararım telefondan dedim. Sonra Yiğithan'ın yanına telefonumu bırakırım. Ee, anca öyle gelebilirim dedim. Çünkü bizim bebek kameramız yok, almadım. Yani gerek görmemiştim sürekli evdeyim diye. Biraz zaman geçsin, büyüsün Yiğithan. Hani yatakta falan kalktı, sessizce uyanırsa o zaman alırım diye düşünmüştüm. Ay bu kolum niye sürekli şey oluyor ya? Almadım. Anca öyle aldı gelirim dedim. O da tamam dedi, ararsın dedi geleceğin zaman. Sonra Aliş'ten sessiz alırım. Bir ses olursa hemen zaten koşarak gelirim. Bir dakika bile sürmez. Evin içinde de aynı hızda yetişebilirim. O yüzden bebek telsizi gibi düşünebiliriz diye düşündüm. Gideyim yemeğimi yiyeyim. Tavuk sote yapmış Aliş. Pilav yapmış. Şu an pilav yapıyormuş. Ee, ne zaman geleceğim dedi. Ben dedim birazdan iki bulaşığım var dedim. Onları halledeyim geleyim dedim. Sonra tavuk sote yapmış. Yanına pilav bir de tarhana çorbası yaptım dedi. Ben ne getireyim dedim. Sen bir şey getirmene gerek yok dedi. Aliş'ten Allah razı olsun. İyi ki bir tane kız kardeşim var. Ee, iyi ki var yani.
İnsanın kız kardeşinin olması çok iyi bir şey. Kardeşinin olması güzel bir şey yani. Bazen Yiğit'in için üzülüyorum ben tek çocuk istediğim için. İlerleyen zamanda zaman ne gösterir bilmiyorum. Kardeşlik çok güzel bir şey. Bakalım gerçekten ona yetebildiğimi düşünürsem, Yiğithan'a yetebildiğimi düşünürsem annelik konusunda ikinci bir çocuk olabilir. Ama şu anlık zaten üzerimde olan baskılardan dolayı çok etkileniyorum, kötü etkileniyorum. Sanki yeterli bir anne değilmişim gibi kendimi aşırı kötü hissediyorum. Ee, evet, annelik görmemiş olabilirim ama nasıl annelik yapabileceğimi, onun yanında nasıl olabileceğimi, yaşamadığım duyguları ona yaşatarak gayet güzel bir anne olduğumu düşünüyorum kendimce. İnşallah Yiğithan açısından da öyledir. Büyüdüğü zaman anne ki iyi ki bana bunu öğretmişsin diyebilir yani. Bilmiyorum. Elimden gelebildiğince en iyi şekilde bakmaya çalışıyorum. Tabii ki yorgun olduğum zamanlar olmuyor mu? Oluyor. Depresyonda olduğum çoğu zaman e, kendime yetişemediğim, en ön planda onu tutmaya çalıştığım, ne kadar dışarıdan yani Aleyna'nın, İsa'nın gözünde hep e, ilk planda kendim olduğunu düşüner, düşünüyor olsalar bile e, ama genel olarak ilk planda onu tutmaya çalışıyorum. Bu zamana kadar mesela ya küçük bir örnek belki, bilmiyorum hani ne kadar söylenir bilmiyorum ama Yiğithan'da pişik bile olmadı yani, çok şükür. Hani bu övmek için değil ama eğer kötü bir anne olsaydım, hani ona yetişemeyen bir anne olsaydım ve çocuğuma bakamamış olsaydım e, poposunda pişik olurdu. Kaka hemen pişik yapan bir şey. Hemen onun altını değiştirmeye çalışıyorum. Günde en az e, dört beş kere, bazen altı kere, saatte iki saatte iki kere bez değişir mi? Değiştiriyorum. Hiç üşenmeden yapıyorum. Hiç gocunmadan yapıyorum. Çocuğumun sağlığı benim için önemli. Evet, atopik oldu ama bu benim elimde olan bir şey değil. Bu iklim şartlarıyla alakalı bir şey. İklimden dolayı etkilen bebeklerin cildi zaten çok hassas olduğu için, hele Yiğithan daha hassasmış. Konya'nın iklimi biraz daha kurak olduğu için etkileniyor yani bebek. Ve konak zaten bebeklerin çoğunda oluyor. Bebeklerin ısısı, vücut ısıları bizim bebek vücut ısılarımıza uymuyor yani. Ve bizim evimiz zor ısınan bir ev. Ben kaloriferi kırk derece yaptığım zaman bile, kırk derece çok yüksek bir derece yani. kırk derece yaptığım sadece bir odamız yanmıyor, salon. Yapmama rağmen e, kaloriferlerimiz e, ısınmadı, evlerimiz ısınmadı bir türlü. Isındığı zaman fazla ısındığı için, fazla ısının artmasıyla beraber bebek terlediği zaman İsilik ve konak oluşabiliyor. Konak da neden? Ter bezleri çalışıyor bebeklerin. Evet ama bizimki kadar mesela biz terlediğimiz zaman şıpır şıpır buradan terleriz ya. Bebeklerinki öyle değil. Gözenekleri çok küçük olduğu için e, terlemeyi atamadığı için vücudunda, kafasında sarı sarı konaklar oluşuyor. Ya da kaşların üstüne kadar gelebiliyor. Bu yüzden oldu yani evin ısısını dengeleyemediğimiz için aslında. Ama evin ısısı sabit yirmi derecede falan olsa hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Ama olsun. Çok şükür buna da diyorum. Konak atlatılmayacak bir şey değil ve çoğu bebekte de oluyor. Bu vücut ısısını dengeleyemediğim için bebeğin o yüzden oldu yani. Yine her türlü pek de benimle bir alakası yok. Evle alakalı biraz aslında. Bilemedim yani ama şimdi olsa mesela şimdi de o konak sürekli devam edebilir. Yorum gelmiş de yukarıdan onu okudum bir yandan. Neyse böyle yani ben aslında çok doluyum. Konuşacak çok fazla şeyim var ama burada bitireceğim videoyu. Birazdan Aliş'i arayacağım. Şu tezgahın üzerinde sileyim. Bitti zaten bugün yapacaklarım. Ee, yemeğimizi yeriz. Sonrasında yukarı gelirim. Ee, bugün mübarek gün. Hemen kandiliniz mübarek olsun dedim değil mi? Berat kandili bugün. Öyle şu tezgahı sileyim. Videomuzu burada bitiriyorum. Destek olmayı, gerçekten destek olmayı unutmayın bana. Buradan ilerlemeyi çok istiyorum. İyi bir yerlere gelmek istiyorum. Buradan para kazanıyorum. Evet çok küçük. Ama etrafınızdaki insanlara benim kanalımı atarsanız ve destek olursanız bana çok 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 sevinirim. Aşırı mutlu olurum yani. Bir yerlere gelmeye çalışıyorum elimden gelebildiğince. Benim ev hayatım bu. Al işte şurası mesela aylardır, belki bir senedir burası yapılmayı bekliyor. Ama başına varılması gerekiyor yani. Silikon alınacak. Dışarıda şunlar var. Allah izin verirse yazın buraları bir değiştirmeyi düşünüyoruz. Bakalım zaman ne gösterir, bir fikrim yok ama her şeyin başına kendim varmam lazım eninde sonunda. Neyse daha konuşacak çok konum var ama videoyu burada bitiriyorum. Çünkü, çünkü aşağıya gideceğim, yemek yiyeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.